Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Kayserispor, Yeni Malatyaspor maç sonuyla karşınızdayım. Kayserispor evinde kazandı. 2 golle kazandı. Özür dilerim, tek golle kazandı. 2 maç üst üste kazanmış oldu bu maçla beraber. Güzel bir galibiyetti mücadele. Gücü yüksek bir galibiyet maçtı ve iki yarıda bulduğu golü, 10. dakikada bulduğu golü kayserispor iyi savundu. İkinci yarıda da gerçekten Malatyaspor'un önde baskısı, Malatyaspor'un topa sahip olması, kayserispor iyi durdu savunmada. Aleykümselam. Abi kazandık demiş Eren. Evet Eren, tebrik ediyorum sizi. Yani Kayserispor'un ben çok da Samet Aybaba döneminden farklılıklar var. Ama evet, sarı kırmızı kalp atmış, ben de atayım. Farklılıklar var ama yani Samet Aybaba zamanında da iyi oynayan bir takım vardı. Ben o zaman da aslında beğeniyordum kayserispor ama işte sonuçlar bir türlü gelmiyordu Samet Aybaba zamanında. Samet Aybaba zamanında sonuçlar gelmediği zaman da işte yollar ayrılıyor. Burada yardımcı antrenörün hocanın, yeni hocanın, yardımcı antrenörün daha doğrusu, yeni hoca gelmedi. Sonuçları alması çok önemli oldu. Yani yeni hoca açısından da çok önemli oldu. Çünkü şöyle söyleyeyim, yani Samet Aybaba'nın bıraktığı 9 maçtır kazanamayan bir takımdansa 2 maçtır kazanan bir takıma yeni bir hoca gelecek. Bu hoca da özgüvenli futbolculara gelecek. Hoca da belki de özgüvenli gelecek bu sebepten dolayı. Çok önemli yeni hoca için. Evet, kadro seçiminde de yanlışlar vardı ama çok da fark yok Eren'cim. Yani Ali Bek çok fazla şu anda iyi oynuyor. Yani Ali Bek müthiş oynuyor. Penaltı kaçırmasına rağmen çok iyi oynuyor. Çok fazla top dağıtıyor. Ama hani kadroya baktığın zaman da öyle anam bir değişik attı ama Avramovski girdi bir tek. Yani onun dışında da Lopez oynuyordu. Lopez oynuyordu bir de. Yani onun dışında da çok fazla bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Discord linkini atalım buraya. Onun dışında ben ya kadro olarak değil de biraz kafaca oyuncular daha iyi hazırlanıyor gibi yardımcı antrenörde. Yeni hoca gelecek ki kendilerini kanıtlamak istiyorlar. Lennon lige iyice alıştı. Lennon çok fazla rakip savunmaları zorluyor. Ali Bek iyi, Abramovski iyi oyuncu. Pedro Henrique de dönecek haftaya. Bu hafta cezalıydı. Çok daha takım olacak. Miguel Lopez kadro dışı kaldı. Belki onun yerine bir sağ bek Türk bulunabilir. Krizic oynuyor. Şu an Krizic de iyi oynuyor yani. Krizic kötü oynamıyor. Ve Malatyalı arkadaşlarımız Ahmet Mithat var bizim Malatyalı takipçimiz. Çok iyi bir Malatyalı. O gelmedi herhalde. Mağlubiyetten dolayı. Olsun. Maç önlerinde falan çok izliyor. İşi de vardı belki adamın. Hani Malatyaspor'dan da maalesef üzücü yani. Malatyaspor'un ikinci yarıda hiçbir üretim yok. Topa çok sahip oldular. Rakibin üstüne çok gittiler ama Malatyaspor yani Maçın başından sonuna kadar hiç iyi bir üretim. Yani ikinci yarının özellikle 45'ten sonra çok fazla pozisyonları yok. Çok fazla Kayseri'nin üstündeler. Kayseri izin vermedi. Malatya üretemedi. Ya kötü bir oyun. Bilmiyorum, Malatyaspor taraftarı zaten çok tepkilidir. Şu an Twitter'da hemen 106 yorum oldu. Evet, Hamza Hoca'ya da tepki var. Yani evet, Hamza Hoca'nın oynatmadığı oyuncular da var. Fernando Zugui, evet Malatya iyi gidiyordu. Bozdu demiş bu spor. Evet. Yani yedeklere bakıyorum. Yusuf'la Hadebe'yi mesela ikinci yarıda oynaldı. Neden oynatmadı acaba? Yani bu oyuncular da ben maç önünde değindim biraz ama hani satılacağı için herhalde oynattılar. Niye ikinci yarıda oyun alıyorsun? Yani oynatmadığın adamları. Çok büyük sıkıntı ya. Yani Fofana abi, burada bir kadro değişikliğine de gitmeleri gerekiyor bence. Ya Fofana yollanmalı. Orta sahaya oyuncu almalı. Bence stoper Semikaya iyi değil gibi gözüküyor. Yani iyi oynuyordu aslında ama bugün çok fazla raydan çıktı. Sinirlerine de hakim olamadı. Hata yaptı falan. Neyse, Semika'yı idare eder de mesela Fofana yollanmalı abi. Fofana yani oynamıyor. Bir katkısı yok takıma. Ve Malatya'nın mali sıkıntısı var belki. Tazminat için göndermiyor olabilirler. Ödememek için. Ya Hamza Hoca'nın ben çok para şey yapacağını düşünmüyorum. Ya. Hamza Hoca'ya, hoca sen git olmuyor deseler bence. Abi son iki hafta altı evet iyi toparlar. Ben Kayserispor'u zaten beğeniyorum. Yani sen izliyordun eski videoları. Buralarda olmaması gerektiğini, daha çok puan alabileceğini düşünüyordum. Alamıyordu. Gol atamıyordu. Son dakikada berabere kalıyordu. Bozdu bak. Son iki haftadır pres yemesine rağmen gol yemiyor. Son iki haftadır gol yemiyor abi. Kayserispor. Çok önemli bunlar. Yakışıklı demiş. Abi selam demiş. Teşekkür ediyorum. Yakışıklı. Yakışıklı. Kolovestios, Sapunaro yine hatasız. Semika'ya yazıldı gol yani orada Kolovestios'un golü. Semika'ya sadece çarptı. Alibek penaltı olsun güzel oynuyordu. Yani onun adına da güzel oldu gol aslında. Hani kaçırdı penaltıdan sonra golün gelmesi. Emre Demir'le Nurettin genç oyuncularımız girdi oyuna. O da güzel. Yani genç oyuncuları izlemek güzel oluyor. Yani Nurettin de potansiyelli oyuncu. Belli, hızlı da tempolu oyuncu. Mustafa girdi Malatyaspor'da 45. O da 97 doğumlu. 23-24 yaşında. İnşallah daha fazla süre alır. Trabzon doğumlu da. Nereliyim? Rizeliyim. Rice. Yakışıklı harbi yakışıklı mısın demiş. Sence demiş. O da yakışıklı herhalde. Bizim niye yakışıklı?
Hamza Hoca çok büyük bir... O aleykümselam Mustafa Hocam. Saygılar hocam. Hoş geldiniz. Büyük insan. Hoş geldin hocam. İstatistiklere gelelim. %52'lik bir topa sahip oranı var Malatyaspor'un. Yani Malatyaspor'da %52 çok toplu oynamaz sezon genelinde ama bu maçta biraz ikinci yarı özellikle topu çok aldılar. 12 şutu var Malatya'nın, 3 şutu var Kayseri'nin. Paslar yakın birbirine. 460'a 420. Yani 40 paslık bir fark var arada ki normal karşılıyorum. Bence daha da fazla olabilirdi Malatyaspor'un pas süresi ama Malatyaspor çok uzun top attı. Yani biraz da yani uzun top oyunu rakip sahaya yıkıp stoperlerin üstüne biraz top atmaya çalıştı. Olmadı yani. Olmuyordu o. Son çizgi inmek gerekiyor. O tür hücumları hiç görmedik. 73 kere de ikinci yarıda özellikle. Doğan iyi bir kaleci. Doğan çok iyi bir kaleci. Çok da genç. İnşallah daha da iyi olur. Kaç yaşında şu an Doğan? Yaşına bir bakayım. Yani 20'den daha az o çocuk. Bayağı küçük yaşı. Ve 2002'li daha 19 yaşında genç bir kaleci. Yani Kayserispor gibi bir takımın şu anda kalesini koruması çok büyük bir şans onun açısından. İnşallah daha da iyi gider. Mustafa Hocam gel Discord demiş. Mustafa da inşallah geleceğim bana nasıl sport demiş. Mustafa kültürlü çocuk ya. İlhan Parlak 29 kere topla buluşmuş ki ilk 11'de başladı maça. Topla buluşma sayısı bir hayli az İlhan Parlak. Fofana 21 kere buluşmuş. O da 45 dakika oynadı. Yani dediğim gibi takımdan ayrılması en çok aday oyunculardan birisi bence. IQ 0 herhalde demiş Mustafa. Bu Hamza Hamzaoğlu neden geldi kardeşim? Bir yorum yap bakalım. Nereden geldi? Gençler Birliği'nden geldi ya. Hamza Hamzaoğlu Gençler Birliği'nde geçen sene iyiydi. Yani kötü değildi. Burada Beşiktaş'ı 9 kişi falan Beşiktaş'ı zorlamıştı Gençler Birliği'yle. Tüm şeyde Vodafone Arena'da hatırlıyorum. Yani kötü değildi ama biraz evlatçı teknik direktörlerden birisi maalesef. Yani çok evlatçı abi. Hamzaoğlu çok evlatçı. Yani Cueva'nın haftalardır affedilmemesi şaka gibi. Kazanırken de çok iyi bir oyun yoktu ama kazanıyordu. Şimdi kötü oyun ve kaybediyor. Yani bilemiyorum. Hocayı yollamak bir çözümse yollansın. Ama kim gelecek yerine? Ya da gelen daha iyisini çıkarabilecek mi kadroya? Biraz takviye de gerekiyor gibi. Yani mesela Umut Bulut'a ve Kubilay'a çok yükleniliyor ama mesela adamların birisi çok ya ben Kubilay'la Umut Bulut'u geniş kadroda görmek istiyorum. Karakterli oyuncu. Ama işte şey yok. 11 oynamamalılar. Onlardan daha iyiler gerekiyor bu takıma.
Milliyetçilik değil de evlatçı ya. O şeyleri seviyor. Lafını dinleyen oyuncuları çok seviyor. Ya Galatasaray'da bile yapıyordu onu. Ya evet. Ahmet İdris ya oynayabilirler. Kadroda da yer alabilirler. Yani evet, Fernando Zubi diye bir oyuncu da vardı. Ya kadroda yer alabilir bu oyuncular. Umut olsun, Kubilay olsun. Yani çok geliyor ama geniş kadroda yer alsınlar ama her maç bu oyuncularla oynamak ve her maçta da kötü oyun sergilenmesi bence taraftarı haklı kılıyor burada. Ya ben hocadan oradan bir geri adım bekliyordum. Yapmadı. Bilmiyorum maç sonunda ne diyecek? Ya da haftayı nasıl kadro çıkaracak? Merakla bekliyorum yani. Malatyaspor adına üzgünüm. Yani mali durumu da çok yüksek bir takım değil. Transferlerde de çok yapılmayacak. İki tane de oyuncu kaybedecekler muhtemelen. Yusuf'la Şabek. Şabek diyorum. Hadebe. Yani şimdi Hadebe gittikten sonra bu Semih Kaya'nın bugünkü konsantrasyon eksikliğini gördük. Yani Semih Kaya acaba ya küme düşeceğini biliyorum. Buradan artık küme düşülür mü? 21 puan 16 yaptığı Kayseri. Düşme ihtimali var. Ama Hamza Hamzaoğlu da yani oynadığı takımların başında olduğu bütün takımlarda kümede tutmuş bir hoca. Yani hocayı yollayıp bir risk alabilirsin ama bu hocayla da ya Hamza Hoca bence bir şeyi başaramayacağına inandığı zaman giden tipte yani öyle alır gider. Ama hani erkenden yollayıp bir reaksiyon almak o da zor bir karar. Burada bence yönetimin işi zor. Malatyaspor yönetimin yerinde olmak istemezdim. Scream 38 Gayserim demiş. Gayserim. İrfan bu ya olabilir. Ben hani ligi bilen bir hoca getireceklerini düşünüyorum. Yabancı bir hocaya gitmeyeceklerdir Hamza Hoca. Hani ayrılırsa daha mı bak? Ben de sana şöyle söyleyeyim. Yani soruyorsun gidebilir. Ya Hamza Hoca şöyle bir karakter bence. Hani yapamadığını, istenmediğini anladığı zaman gider. Ama hani bir futbolda inandığı var. Hamza Hoca'yı getirirken bunları bilmesi gerekiyor Malatyaspor. Yani bu adam Galatasaray'da böyle oynattı. Adem. Yani evet onun da farklı. Taraftarın kimisi takıma şey yapıyor, kimisi çok sallıyor. O da var. Ben Facebook gruplarında da varım. Twitter'dan da takip ediyorum. Hani Hamza Hoca'yı getirirken bilmen lazım abi. Adam Galatasaray'la son 7 hafta 1-0 1-0 kazanarak şampiyon oldu. Ya bu adam şimdi Malatya'da daha farklı bir oyun oynatmasını bekleyemezsin. Kimin için oynuyorlar farkında değiller demiş. Hoş Malatya'da sahipsiz. Yani, sahipsiz değil Malatya ya. Öyle değil mi?
Yani başkan iyi bir başkan. İyi başladı bence Süper Lig'e Malatyaspor. İşte Mutalip, Cilerme, Aleksic. Ya onları kim getirdi? Bugünkü oyuncuları kim getirdi? Yani bugün ne bileyim Kubilay'a falan verilen parayla daha iyi bir oyuncu bulunabilirdi. Ya da onlara bir yapıp başka bir oyuncu. Yani kadroda aldın artık Kubilay'ı, Umut'u kadroda dursunlar. Aldın artık. Yapacak bir şey yok ama yine o şekil takımı kurtaracak Aleksic gibi, Mutalip gibi oyuncular gerekiyor. Tete mesela iyi bir transferdi ama Tete tarzı mesela hem pivot olan, hem hızlı olan, hem golcü. Ya bu tür bir oyuncunun işte sakatlık sıkıntısı olması yollamıyorlar adamlar. Avrupa'da oynuyor. Babacar, aynısı Malatya'da. Hızlı, güçlü, golcü. Ama işte adam sakatlık sıkıntısı çok çekiyor. O yüzden geliyor buralara. Ya bu tür bulunmamış yetenekler bulunmalı. Yani Şahin demiş ki Şumudica 2007-2018'de Kayseri'den 25 haftada 5. ile Avrupa şampiyonu oldu ama. Evet, Katar'a gitti onlar. Ya, Şumudica videosu yaptım. Yok, Şumudica'yı ben çok şey yapmıyorum yani. Şey yapıyor yani. Blurf yapıyor abi. Ne? Ona Arabistan'dan büyük bir teklif gelse çoktan gider. Öyle kulüple oturup hemen giderdi şu an. Haklı da gitmekte. Bence para istemek de haksız değil de hemen giderdi yani. Şu an biraz fiyat arttırıyor Gaziantep. Gaziantep de verir abi. Gaziantep'in parası yok. Yani bence ligin borçsuz takımlarından birisi. Ha, başkan demiş. Haklı bence başkan. Bir yandan da hak ya. Bir yandan hak veriyorum, bir yandan şey yapıyorum yani. Hocaya da başarılı bir hoca. Biraz zam yaparsın. Bir yandan da adam haklı. Arsenal dün haber dinledim. Arsenal kredi çekmiş adam. Yani koskoca Arsenal FC kredi çekiyor ki pandemide dinozoru işten çıkarlar. Bu Arsenal'ın dinozor olayı var. İnternette yazın. Dinozor oyundan çıkarlar adam. İşten çıkarlar adam. Ben maaştan şey yapmak için. Tasarruf etmek için. Oynak oynak bu adam 3 büyük hocası olan. Yok abi çok oynak ya. Yani ben taktik bilgi birikimine bir şey demiyorum. İyi de hoca. Kale de hoca yani. Saha içindeki futbol karakteri ama ya her maç rakibi yendikten sonra dans ya. Gaziantep'lerin hoşuna gidiyor. Benim de çok hoşuma gidiyor. Ben açık söyleyeyim. Herkes yendikten sonra adam dans ediyor. İzlerken hoşuma gidiyor ama yok abi biraz işte fren yapması lazım. İşte bütün iyi şeyleri kenara gidiyor adam. Bütün yaptığı iyi şeyler kenara gidiyor. Yani şimdi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu adamı alır mı abi? Alır mı? Yani büyük camialar bu adamı getirir mi? Türkiye'den ben almak isteyen olacaktır ama hani alırken de bazı şeyleri göze almak gerekiyor. Bence öyle Mustafa'cığım.
İstatistiklere bakıyordum en son yani. Adem Büyük'ün de etkisi olduğunu gördük. Yani çok ona suç bulmayacağım tabii ki de. Onunla alakalı değil ama o bile yani bugün maç içinde çok yoktu. İki şutu var. Kaleyi tutan şutu yok. Yusuf'un bir tane çok şutu var. 6 pasın içinde. Yani o şut çok kötü vurdu. Öyle kaydı falan. Belki beraberlik şansını yakalayabilir. Omar Abdullahi'nin, bak bazı isimleri telaffuz edemiyorum. Bunu çok rahat ediyorum. Omar El Abdullahi. El Abdullahi. Lisansı askıya alınmış. Normal ya. Geçmiş olsun tekrar. Hatırladıkça üzülüyor insan. Belki ya şimdi şöyle yapmış olabilirler Şahin. Mesela adam 3 ay 2 ay yok diyelim. Omar ay sonuna kadar askıya almışlardı. Sonuç olarak ayın sonunda Şubat ayına kadar tekrar tescil edebiliyorsun. Stoper'de de şey varken, formsuzluk varken Ozon For'u kaydetmişler. Omar yine kaydolacaktır kadroya. Ben inşallah gözünde bir sıkıntı yaşamam. Gözü iyiye gidiyormuş onun için. Doktorların açıkladığı inşallah futbola döner. Yani o tür bir sıkıntı yaşamaz. Ocak ayının sonunda döneceğini, yazılacağını düşünüyorum. Hatay Beşiktaş maçı ne olur? Ya yarın konuşalım mı Mustafa? Yarın 4'teki maç sonu videosundan sonra videosunda konuşuruz. Şimdi Galatasaray maçını biraz konuşacağım. Bitireceğim. Yemek yemeye gideceğim. Bu saat benim yemek yeme saatim. Rahatsız edilmek istemiyorum. Şimdi Ayite Gençler Birliği üzerinden bakalım biraz oyuna. Evet, Göztepe 1-0 dedim hocam. Yok. Ha, onu bilmiyorum. Yani Ocak sonunda tescil dönemi bitene kadar şey yaparlar. Göztepe 1-0 ya, ben şaşırmadım. Geçen maç sonu videosunda da Antalyaspor'un favori olduğunu düşünüyordum. Söylemiştim de. 1-0 kazandı. Ben Göztepe'nin biraz radikal kararlar alması gerektiğini düşünüyorum. Onu Göztepe videosunda konuşurum ben. Çok uzun yani. Konuşmam gerekiyor, çok uzun. Yuan Zargoture, Arda Kızıldatki, Angelo oynaması doğru. Arda iyi bir stoper. Kalecilerinde sıkıntı var. İsmi neymiş kalecinin? Genç bir Übeyt Adıyaman. Oyuncunun yaşı kaç, onu da bakacağım. Pristamot'ta Soner Murat Yıldırım orta sahası. Kandiyaş sağda, Sefa Yılmaz solda. Floyd Ayite en önde. Ayite son maçta büyük tepki gösterdi oyundan çıkarken. Kaleci de 97'liymiş, 23 yaşında. Gençler Birliği böyle çıkacak maçı. Galatasaray'da da Okan Kale'de Emre Taşdemir'le Şener Bey ki Lines'le Saracchi'nin olmadığını görüyoruz. Marcao Donk, Taylan, Arda Belhanda, Emre Oğulcan, Diagne, Emre Akbaba ortada oynayacaktı Belhanda'yla beraber. Sol kanat Arda, sağ kanat Oğulcan. Önde Diagne gibi gözüküyor. Tabii Saracchi'nin savunma zaaflarından sonra hoca onu kenara çekmiş. Lines de aynı şekilde. Yani ben zaten Lines'in olduğundan çok abartılan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Genel olarak yani.
Bence olduğundan çok abartlı. Tempolu bir oyuncu. Git geli çok abartlı. Biraz fazla abartılıyordu. Yani Linnes geçen sene çünkü kaydedilmemişti hatırlayın. Kaydedilmemişti kadroya. Mariano var. Ya Mariano gitsin, Linnes gelsin düzeliriz. İkinci yarı geldi. Yine çok büyük bir şey değişmedi. Maçı izleyeceğim. Beraber tartışacağız hocam. Skor veriyorum. 3-1 Galatasaray kazanacak. Saygılarımla demiş Mustafa Namazcı beyefendi. Namaz kılan bir insandır. Küçükken de namaza gidiyorduk biz Mustafa senle. Şey hatırlıyor musun? Bir kere şeye gitmiştik. Teraviye gitmiştik de. Teravihde bizim milli maç vardı. Sen var mıydın ya orada? Teravihde Hüseyin abi milli maç golü oldu. Teravih namazı kılarken Hüseyin abi gole sevinmişti. Allah affetsin, küçüktük o zaman. Şahin neden Ankara Gücü'nde Gençler Birliği değil XT demiş. Mustafa Kaplan hocama maç sonu buzluk getirin. Kayserispor'un geleceğini nasıl değerlendiriyor? Kayserispor'un geleceğini güzel değerlendiriyorum. Ben yani şöyle söyleyeyim. Kayserispor kaybederken de beğeniyordum. Yine iyi oynuyor. Ya Kayserispor Samet Aybaba döneminde Samet Aybaba'nın geldiği zaman da Göztepe, Möztepe hani böyle Denizli maçı mıydı? Beraber kaldıkları ama yok Denizli yendiler. Böyle beraber kaldıkları maçlarda iyi oynuyordu. Beşiktaş'a karşı iyi oynadı. Tek sorun vardı, gol atamıyorlardı. Ha, Mehmet Hoca Ali Bek'i oynatmaması büyük bir hataymış. Bunu gördük. Avramonski döndü, bence çok iyi oldu. Krizic sağ beke geçtikten sonra bu maçta geçen maç iyi oynuyor. Hani daha da iyiye gitmiyor. İnşallah daha da iyiye giderler. Ben küme düşeceklerini düşünmüyordum. Haklı çıkmaya başladım biraz, o yüzden mutluyum. O yüzden çok mutluyum. Aga maçtan sonra geleceğim. Dimitri ile geleceğim. Ölmedim yaşıyorum. Çağdaş'cığım bekliyorum. Sen taraftar varken Ankara maçına git, bir de Gençler Birliği maçına demiş. Burada bir taş atmış Gençler Birliği taraftarına. Hocam Mert Dobra vardı. Mahallede herhalde altını <laughs> şey değil mi? Şeyde oturan bir tane yaşlı bir kadının torunu vardı. Mert Dobra. Abi çocuk Mert Dobra'ya çok benziyordu ya. Ya ailesi de öyle esmer değil ama çocuk çok esmer ve arkadaş. Aynen Samet Hoca da sadece galibiyet eksikliği. Taraftar çok tepkiliydi. Anlıyorum ben. Ama şöyle bir şey de var. Hani galibiyet gelmiyorsa gider abi hocam. Ben onu da yadırgamıyorum. Gider yani. Sonuç çok sayıda oyunu bu. Ama o iyi oyun devam ediyor. Malatya ilk ona girer bu sene. Beğeniyorum onları demiş Musport. Musport. Ne diyorsun Musport? Malatyalı kardeşlerimize şey yapma. Oo, Mustafa Namazcı bunu dedi. Arkadaşlar yayını kapatıyorum çünkü burada sıkıntı çıkabilir. Gençler Birliği büyük, Ankara Gücü dedi. Kapatıyorum. Yorum yok. Arkadaşlar yorum yok. Yorumu kapatıyorum. Yorum kapatılıyor mu lan? Yok, böyle bir şey yok. Mustafa'dan büyük taş. Arkadaşlar ben gidiyorum. Adres arıyor. Oo, Şahin'den tehdit başladı. Olmayacak böyle. Arkadaşlar görüşürüz. Discord'da linki bıraktım. Discord'a gelebilirsiniz. Muhabbet ediyoruz. Evet, kavga çıkacak çıkmayacak. Size hoşça kalın diyorum. Galatasaray maçından sonra görüşürüz artık. Maçı konuşuruz. Yarın da maçları konuşacağız. Maçı.